Li passons, passons, songe de ali gadi penser, la fabrique de la calese, le passé c'est de voix on n'est pas sans se soucier.
Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni.
Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice.
Ne zaferinden bahsediyorsun, sen aşkla savaşı karıştırmışsın. Bu Zuhal Topal'dandı, Hedise'den değil.
Aslan yarim kız senin adın hediye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye.
Adını dağlara yazdım yarim, burnunu canlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim.
Ne zaferinden bahsediyorsun, sen savaşla aşkı karıştırmışsın. Çık o kar... Yeter ya.
Öyle gelmiş öyle gitmez o kadar. Beni aşka hüsran etme, yok yok canım.
Bella, uuu Bella, uuu Bella, uuu Bella. Telefon ne tönete bella, le jeune ne foule pas l'échelle.
Saçlarından, gözlerinden, ben de iyi duran sözlerinden, senden benden bahsetmem lazım kim varsa umudunu kaybeden.
Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun. Hakkını almış yılların.
I kissed a girl and I liked it. Tastes nice for cherry chapstick.
Nerede unuttum kalbimi acaba? <laughs> Ah nerede, vah nerede?
Sivas'ın yollarına, yarımlarına.
Soğudu havalar burada. Güneş açmıyor, telefonu da hiç açmıyor. Beklesin diyordur, ne acelesi var, bir yere kaçmıyor.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Odam kireç tutmuyor, kumunu Varmayınca.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yer Paris değil, la bize her yer Ankara.
Ben de özledim ben de, resmim var şu an elimde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Güneş vurdu karlar gibi, eridim ay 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 ay, ayrılık ölümden zormuş anam ay bak.
Kimseye etmem şikayet.
Ala kaldım kışın ortasında yine, yine aldandım.
Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Sil baştan başlamak gerek bazen.
Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin?
Öyle deli gibi esme başım dönüyor. Hasretini verme ölümün.